All we need is somebody to lean on.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube'da nasıl daha çok izleniriz, daha yani önlere nasıl çıkarız, trendlere nasıl çıkarız, onunla ilgili bilgiler vereceğim. Hemen geçelim şimdi YouTube'a. Abo kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İki aboneyim, daha yeniyim. Mesela şu videomda yüz otuz görüntülenmiş bir hafta önce mesela, daha yeni olmama göre yani yani gayet de çok iyi. Nasıl oldu? Hemen mesela onu açalım hemen. Evet, bir dakika. Hı, tamam geldi. Video düzenle diyelim. Evet arkadaşlar, şimdi geliyor. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Evet, şimdi mesela başlık çok önemli. Başlığı büyük harfle yazmanız çok önemli. Yani başlık en önemli olan bir şey. Sonra küçük resimler. Küçük resimler çok önemli. Sonra açıklama da çok önemli. Yani açıklamanızı güzel yapın, büyük harflerle yazın. Bir de kanalınızın linkini falan koyun. Ayrıca bir de hashtagler koyun. üç tane hashtag koyma hakkınız oluyor yani YouTube'da. Gerisi spam olarak sayılıyor. Hashtag koymayı da unutmayın yani bunun gibi. Yani videonuza alakalı olsun. Sonra etiketleri koyun. Mesela ben etiketlerimi her zaman şeyden yapıyorum. Hemen açıyorum. YouTube e, Keyword iki yani onun linkini açıklamaya koyacağım yani. Siz de yapabilirsiniz. Mesela Google ya da YouTube'a yazabilirsiniz. Mesela Google'da yazıyorsunuz motorcu motorcu kavgaları. Mesela sizin içeriğiniz neyse ona göre yapıyorsunuz. Mesela açılıyor. Mesela şimdi açılıyor. Hepsi derlenecek. Evet, bakın bir sürü geldi. Buradan seçiyorsunuz mesela bir iki tanesini. Sonra en alta copy export'a tıklıyorsunuz. Export C S V diyorsunuz mesela. Burada hemen geliyor mesela not defteri olarak. Yani açıyorsunuz, hemen kopyala yapıştır yapabilirsiniz yani. Açıklamaya koyacağım. Sonra diğer seçenekler diyelim. Buradan sonra hı, kategori de çok önemli. Kategori kategori çok önemli mesela arkadaşlar. Yani blogsa blog, eğlencesi eğlence, komedisi komedi. Mesela siz bu motorcu kavgalarına kişisel ve bloglar yerine e, spor derseniz yani trendlere çıkamazsınız. Çok izlenemez yani. Mesela yani bu kadar. Şimdi ise diğerlerine geçelim. Bitiş ekranı. Bir dakika. Bitiş ekranı. Bitiş ekranı çok önemli yani. Siz kendiniz ekleyebilirsiniz. Buradan ekle yapın filan, videolarını kendiniz ekleyebilirsiniz. Yani belki de burada yani size de yani önerebilir yani videolar burada da gelebiliyor. Sonra kartlar da çok önemli. Kartlar. Buradan kart ekleye basıyorsunuz.
Kartlarınızı ekliyorsunuz. Mesela hemen şunu yapalım. Mesela şu yani yapabiliyorsunuz mesela böyle kart ekliyorsunuz, video falan ekleyeceksiniz. Bunlar yani buraya bitişik geliyor. Buradan ayarlayabiliyorsunuz yerini. Sonra zaten işiniz bittikten sonra çarpıya basıyorsunuz. Böyle yani arkadaşlar. Sonra analiz diyelim mesela. Kaç kişi bakmış genel bakış? yüz otuz bir kişi. İzleme süresi de çok önemli. yedi virgül dokuz dakika mesela. Aboneler bir. Arkadaşlar abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Diğer videolarımda yani bu eğitim amaçlı veriyorum. Yani böyle video gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ha bir şey daha söylemek istiyorum. Mesela size yani şu çok önemli bir de. Hemen göstereyim kanalımız. Ha bakın mesela bu kapak fotoğrafı da çok önemli. Siz kendiniz yapabilirsiniz. Yani mesela şimdi bir tane daha göstereyim. Mesela şöyle. Mesela şu videomda. Şimdi göreceksiniz. Intro nasıl yapılır? Intro nasıl yapılır istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Intro nasıl yapılır hemen göstereceğim yani. Çok basit. Mesela böyle yapabiliyorsunuz. Sesini kısıp dinleyeceğiz. Şimdi bir de bu Filmiro dokuz diyor ya. Bunu çıkartmayı biliyorum ama yani burada yanlışlıkla koymuşum. Onun videosuna gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Mesela böyle introlar. Böyle introlar yapabilirsiniz. Sonra sonlarda mesela arada abone ol. Mesela şimdi bir dakika. Şurada gelsin. Biraz internetler yavaş da. Yani. Mesela böyle abone ol ögesi getirebilirsiniz. Şimdi açılıyor. Bakın daha deminki gibi. Böyle abone ol şeyleri getirebiliyorsunuz. Mesela o şey sayesinde. Sonra en sonda ise böyle şeyler getirebiliyorsunuz. Ben burada bitiş ekranını koymamışım. Neyse arkadaşlar ben bunu koyarım. Bu videomdan bu kadardı. Eğer videomu sevdiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yani abone olmak ve like atmak sizin elinizde. İsterseniz sevdiyseniz videomu, yani sizin işinize geldiyse, işinize yararsa lütfen like, abone olursanız yeter yani. Bütün YouTuber'lar gibi demiyorum yani, abone olun falan demiyorum yani. Zorlamak yok. Yani videomu beğendiyseniz like atmayı, isterseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bitch, I'm the gopher like I walk on water. I'm sucking your bitch titty like I'm a toddler. Walk with the Glock on a fuck a revolver. Throw the boy out with his head, we play soccer. I do what I want, I like a toddler. Call up the garbage, I need me a spot.